İşte C H P'nin adayları arkadaşlar. Üsküdar Sinem Dedetaş. Şimdi Üsküdar Sinem Dedetaş neden bu isim önemli? Çünkü şöyle bir iddia vardı. İYİ Parti e, İ B B Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan'ın İmamoğlu tarafından Üsküdar'da belediye başkan adayı gösterileceği konuşulmuştu. Onun önü kapatıldı. Beyoğlu İnan Güney, Sancaktepe Alper Yeğin, Eyüp Bülent Özmen, Çatalca Erhan Güzel, Gazi Osman Paşa Hakan Bahçetepe, Güngören ee, Temel Akkoç, Tuzla Eren Ali Bingöl. Şimdi bunu şöyle yapalım. Ekrana gelsin. Bu arada tabii çok kulis var. Bu arada Ekrem İmam şey e, Özgür Özel'le Muharrem İnce görüşüyorlar Ankara'da. Onlar da şu anda e, görüşme halindeler ve e, buradan ne çıkacak? Nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Geçen gün biliyorsunuz Muharrem İnce e, Özgür Özel'e çok sert tepki göstermişti bu Şeyh Said konusunda. E, ama onlar birbirle orada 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 şey olmaz abi. Orada dikiş tutmaz bazı şeyler. Hemen bunu gönderiyorum çocuklar. Bunu kullanalım. İki dakikalığına ekranda olsun. Şimdi yedi büyük şehirde adaylar açıklanmıştı biliyorsunuz. Ee, Balıkesir vesaire, Manisa adayı. Ee, diğer adaylar ne zaman açıklanacak? Mesela C H P'nin elindeki ilçeler ne zaman açıklanacak? Onlar belli değil. Bu arada e, başka kulis bilgileri de var. Mesela e, AK Parti'nin adayıyla, adaylarıyla ilgili de kulisler paylaşılıyor. Ee, <clears throat> AK Parti on beş Ocak tarihinde Ankara'da açıklayacak diğer adayları ama yedi Ocak'ta Pazar günü e, Haliç Kongre Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan adayları açıklıyor. E, ve o zaman bazı şeyler netleşecek. Özgür Özel'in de içi soğuyacak tabii.
Ee, Özgür Özel bu kendi kendini avuturken AK Parti'de harıl harıl çalışıyor diyebiliriz. Ee, Gürkan Hacır da bir kulis paylaşmış. Demiş ki biz geçtiğimiz pazar günü Taksim Meydanı'nda konuştuk. Barış Yarkadaş A K P kulislerinden bir bilgisi açıklamıştı. Muğla Belediye Başkan adayının Profesör Aydın Ayaydın olacağını açıklamıştı. Aynı kaynaktan gelen bir bilgiye ben de teyit ediyorum. Yani Aydın Ayaydın Muğla'nın ee, AK Parti Belediye Başkan adayı olacakmış. Ya Aydın Ayaydın değişik bir isim. <clears throat> ANAP'tan D Y P'ye, D Y P'den C H P'ye, C H P'den de AK Parti'de gövde gösterisi var ama etkili bir isim özellikle Muğla'da. Onu söyleyebiliriz. Ee, şeyle Erdoğan'ın eski metin yazarı Ümit Özdağ dedi. Ümit Özdağ kansız vatan haini demiş. Öyle demeyelim. Öyle demeyeydin iyiydi. Evet. <clears throat> Bu ekranda Fox T V'de vesaire bir millet, bir bakan yardımcısı telefonunu karıştırıyor. İşte birçok kişiden gelen talepleri değerlendiriyor. Buna dünden beri torpil talepleri diye veriliyor ama şimdi diyor Adalet Bakanı bugünkü başkanlığı yazılı sınav puanı seksen dokuz başvurdum. Bana yardımcı ol. Bakan yardımcısına Mehmet Ali Çelebi mesaj atıyor. Bu arkadaşımıza yardımcı ol diyor. O da oluyor. Yani bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Şimdi bu torpil haberlerini vesaire atanlar siyaseti biraz böyle e, geç anlıyorlar. Evet, bu güzel. Yani bu böyle kalsın. E, C H P'nin İstanbul'daki adayları arkadaşlar bunlar. Üsküdar Sinem Dedetaş, Beyoğlu İnan Güney, Sancaktepe Alper Yeğin, Eyüp Bülent Özmen, Çatalca Erhan Güzel, Gazi Osman Paşa Hakan Beşte, Bahçetepe, ee, Güngören Temel Akkoç, Tuzla Eren Ali Bingöl. Şimdi bu torpil meselesi vesaire diyorlar ya. <clears throat> Kardeş, bakın sizin eski Adalet Bakanınız Mehmet Boğultay.
Biraz oralara gidin bir araştırın. Ha böyle telefon falan değil de çıktı dedi ki binlerce kişiyi kadroya aldık. Tabii ki dedi biz kadroya bizimkileri alacağız dedi. Kimi alacağız? Ya bu bu talepler milletvekillerine gider. Adam derdini anlatıyor yani. O da o talebi bakan yardımcısı iletiyor. Ha bakan yardımcısı da böyle oturmuş vakit bulmuş işte orada. Sallıyor. Herkese aynı numara. Notumuzu aldık kardeş. Bunlar medyaya düştü. Ee, ona bir tepki var. Şimdi Meral Akşener'den dün enteresan bir çıkış geldi. Ee, bir mesaj attı. Yaşasın gıcıklık diye. Yani <laughs> hakikaten ben de sahte hesap sandım. Meral Akşener bu kısa bir şey yapabilirsiniz çocuklar. Böyle bir kısa bir video olarak verebiliriz yani. Meral Akşener kime gıcık dedi? Yaşasın gıcıklık ifadesi kimin içindi? İmamoğlu için miydi? Tayyip Erdoğan için miydi? Hoş İsmail Saymaz'a göre Meral Akşener Tayyip Erdoğan'a toz kondurmuyor ya. Ama e, sosyal medyadaki AjansMuhbir hesabının editörü gazeteci Serkan Kafkas mahkemede buradan çıktığım zaman da milliyetçi paylaşımlar yapmaya devam edeceğim dedi. Kafkas tahliye edildikten sonra şahsi sosyal medya hesabından da ilgili makama milliyetçi paylaşımlar yapmaya devam edeceğim dedi. Meral Akşener de yaşasın gıcıklık diye bir mesaj attı. <laughs> Anlaşılamadı tam olarak, ona da bakmak lazım. Diyoruz arkadaşlar ve bitiriyoruz. Ee, Facebook'taki, YouTube'daki arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Instagram'da var mıyız yayında? Varız galiba. Evelallah. Eksik olmayız.
Milliyetçi paylaşımlar yapmaya devam edeceğim dedi.
Instagram'daki arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz.
Kafkas.
Şu anda onlara bakıyorum, yorumlarına bakıyorum. Herkese selam olsun. Ee, paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Yayınlarımıza devam ediyoruz. Yarın e, Nazlı Hanım'la birlikte olacağız. Nazlı Hanım bir karar almış. Demiş ki babacığımla az vakit geçiriyorum. Ekranda bundan sonra bu sağlık programını bir öteleyeyim. Babamla daha fazla vakit geçireyim.
En azı daha fazla görüşecekmişiz, daha fazla yorum yapacakmışız demiş. Ee, biz de artık bugün topu yarın atalım. Yarın saat on birde yine karşınızda olmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dualarınızı eksik etmeyelim. Paylaşımlarımızı ihmal etmeyelim. Hah, bu arada bu arada arkadaşlar ee, bizim İnternet Haber'in Twitter hesabına da şöyle at Twitter şey twitter nokta com slash internet haber. Oraya da desteklerinizi bekliyoruz. Orada Mustafa Özışık aldı oraya ile biraz farklı bir formatla e, İnternet Haber'in YouTube şey pardon Twitter kanalında büyütmeye çalışıyor. İlginç şeyler söylüyor. Yani Mustafa'ya da güveniyorum ben. Ee, gözüme çarptıkça söylüyorum ama kapatalım. Yarın saat on birde inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.